Selamlar arkadaşlar. eFootball 2023 mobil ile daha doğrusu bütün eFootball 2023'ten konsol falan da dahil buna. Perşembe günü, bu perşembe bir güncelleme gelecek. Baktığımızda Konami böyle bir açıklama yayınlamış. eFootball 2023 2.4.0 sürümü arkadaşlar. Bunlarla alakalı bu videoda nelere bakacağız? İşte hangi paketler gelebilir, hangi paketlerin, hangi şeylerin, etkinliklerin, oyuncuların vesaire süresi bitiyor. Bunlara bir göz atmaya çalışacağım. Siz de videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, şimdi diyor ki bakın burada 16.02.2023, yani bu perşembe 2.4.0 sürümünü yayınlayacağız. 20.02 1.59'a kadar güncellemeyi yüklemiş olan tüm kullanıcılara sürekli destek verdiğiniz nedeniyle minnettarlığımızı göstermek için bir tesadüfi anlaşma vereceğiz. Bunu hangi paketten vereceğini bakalım söylüyor mu bize. Ve bu tesadüfi anlaşmayı almak için arkadaşlar 20 Şubat'a kadar, 20 Şubat saat gece 2'ye kadar güncellemeyi yapmış olmamız gerekiyormuş. 23 Şubat'a kadar da bu paketi, bu anlaşmayı açabiliriz, kullanabiliriz diye bize bilgi vermiş. Ama gördüğünüz gibi burada hani herhangi bir şekilde güncellemenin içeriğiyle alakalı bir bilgi yok. Konami'nin bize gönderdiği bu haberler kısmında. O yüzden ben biraz Twitter'dan, işte Instagram'dan, YouTube'dan falan böyle hepsini harmanladım. 3-5 tane kişinin hazırladığı böyle resimler vesaireler var. Onlara bakarak yarın ne gelebilir onlara bakacağım ama ondan önce şöyle bir bakayım arkadaşlar. Yarın nelerin süresi bitiyor? Yani yarın hani aylık güncelleme süresi. Dolayısıyla birçok paketinde süresi bitecek. Bakın Arsenal paketi zaten bunlar haftalık paketler. Player of the Week de öyle. Yine haftalık 50 futbol parası etkinliğimiz ama bu aylık gelen etkinliklerden arkadaşlar. Etkinlik demeyeyim de hani maç bileti. Bu maç bileti yine yarın sona erecek olaylardan bir tanesi. Burada yine bu 1000 futbol puanı kazanabileceğimiz şeyin süresi de yarın bitiyormuş. Maç bileti en önemlilerinden bir tanesi. Oradan premium falan açacaksak onu da açabiliriz şu an. Buradaki adaylı sözleşmelerinde Mid-Season MVP ve Club Icons'larında burada süresi bitecek. Yine buradan da işte Rice, Pedri mesela çok göze çarpan oyuncular. Yine Jesus'un da seviyesi çok yüksek. Bunları da almak istiyorsanız almak için son gün bugün arkadaşlar. Onun dışında bahsedebileceğimiz, yani zaten şurada paketlerde bir süredir paket vermiyor bize Konami. Onun dışında Dream Team kısmında falan da hani günlük etkinlikler, haftalık etkinlikler özür diliyorum. Bunlar zaten sona erecek. Futbol Ligi genelde bir hafta geç sona eriyor o şeyden. Aa, hatta bayağı varmış ya. E-Futbol Ligi yeni mi sıfırlandı? Benim hiç haberim yok. Geçen hafta sıfırlanmış.
Ben hani 2-3 hafta oldu sanıyorum sıfırlanalı. E-Futbol Ligi'nin bitmesine daha varmış. Yeni sıfırlanmış. Ne zamandır çok klasman oynamadığım için kaçırmışım o detayı. Bu şekilde arkadaşlar oyundan görüntüler. Şimdi kendi böyle dediğim gibi Twitter'dan falan bulduğum resimlere falan bir gidelim. Oradan bakalım neler gelebilir. Hangi etkinlikler, hangi oyuncular. Oradan devam edelim videoya. Evet, şöyle dediğim gibi YouTube, Instagram ve Twitter'dan aldığım fotoğraflar bunlar. Umarım telif falan sıkıntısı olmaz. Şöyle İngiltere Ligi, İspanya Ligi, zaten bunlar işte bize 50 futbol parası veren etkinlikler, onların da devam edeceğini düşünüyorlar. Onun dışında yine bu tesadüfi anlaşma vereceğini söylemiştim Konami'nin, hani bize haber olarak göndermiş oyun içinden mesaj olarak. Yine burada da onu görüyoruz. Chance Deal diye. Ama yine burada da hani hangi paketten olacağını söylememiş bize İngilizce olanda da. Böyle bir özel giriş bonusu vereceğini düşünüyorlar. Bakalım hani ne olacak? DP olacak gibi hani bu resme göre ama gerçekten olacak mı ya da işte dediğim gibi bakın buradaki hiçbir fotoğrafın kesin bir netliği yok arkadaşlar. Konami'nin açıkladığı, yani resmi olarak açıklanan şeyler değil bunlar. Bu şekilde bir giriş bonusu olacağını düşünüyorlar. Ve burada maç biletinde arkadaşlar Neymar ve Messi'nin olduğu güzel bir maç bileti var. Ben de daha yeni maç biletini aldım. Onun videosunu henüz atamadım ama yani yanlış bir şey yapmış olabilirim bu duruma göre. Messi ve Neymar'ın olduğu bir maç bileti bizi bekliyor. Bakalım nasıl kartları gelecek. Hani burada yazdığı gibi 95 ise çok yüksek seviye değil. Hani en azından mesela Neymar 96, Messi 97, 98 falan olsa daha iyi olabilirdi. Bakalım ama tabii dediğim gibi hepsi, yani gerçekliği olmayabilir. Böyle bir resim. Şimdi böyle Player of the Week yine farklı bir sayfadan sanırsam. Pedri, Rodri, Gnabry, Maddison, Ben Yedder, Wirtz, Luke Shaw, Kim Min-jae, David Soria, Veerman ve Brahimi Player of the Week'ten gelmesi tahmin edilen isimlerden. Rodri ve Gnabry yüksek ihtimal gelecek arkadaşlar ama diğerleriyle alakalı çok net bir şey söyleyemiyorum. Bakın yine burada da Rodri, Gnabry görüyoruz. Paketler kısmına bayağıdır bir şey gelmediğinden bahsetmiştim. O milli takım arasından sonra herhangi bir şey gelmedi bir ay boyunca. Bu elçi paketlerinin tekrar geleceği söyleniyor arkadaşlar. Yani böyle bir resim var. Kubo imzalı yine bir paket. Salah imzalı bir paket bekleniyormuş. Messi yine beklenen isimlerden ve Lewandowski. Tabii yani oyunun elçileri Bruno Fernandes, Messi, Neymar, Kubo ve Alexander Arnold.
Acaba Lewandowski Salah'la bir elçilik falan mı yapılacak, imzalanacak ya da hani direkt farklı oyuncular ya getirilebilir. Sonuçta mesela Benzema'yı da getirmişlerdi milli takım döneminde. Big Time olarak böyle kartlar gelebilir. Tabii Big Time mi olur yani bu kartlar, yoksa direkt özel imzalı kart mı olur? Efsane tarzı olarak bilemiyorum. Burada arkadaşlar birkaç tane hani farklı yerde gördüm bunları. Bu transfer olan oyuncularla alakalı bir adaylı sözleşme paketinin geleceği söyleniyor. Her yer, yani bayağı var bu. Büyük ihtimal bu gelecek arkadaşlar. Yani çok fazla yerde gördüm bunu. Ronaldo ve Cancelo yine bayağı yerde yazılıyor. Bazı içeriği değişiyor hani farklı sitelerde, farklı sayfalarda. Onun da içeriğini görürüz yarın zaten. Ama dediğim gibi birçoğu büyük ihtimal aynı olacaktır. Yani bu paketin gelme olasılığı da çok muhtemel arkadaşlar. Yani Ronaldo, Cancelo falan böyle yeni transfer olan oyuncular gelebilir adaylı sözleşmeden. Yine burada da işte Ronaldo, Enzo Fernandez, Cancelo, Thorgan Hazard falan bulunduğu bir adaylı sözleşme paketi. Burada arkadaşlar epik olarak böyle bir fotoğraf gördüm ama dediğim gibi hani herhangi bir doğruluğu da olmayabilir. Mesela Alexander Arnold'un Big Time'ı, Wijnaldum zaten hani burada da Predict Pot ve eFootball falan diye hani ya bunları insanlar, siteler işte artık şeyler kendileri tasarlıyor. Doğruluk payı olur mu, bir yere dayanıyor mu bilemiyorum ama böyle artık hani günümüzdeki futbol takımlarının da epikleri gelir mi? Bekleyip göreceğiz. Ronaldinho'nun epiği bir süredir bekleniyor zaten. Barcelona epiği yani. Bakalım o da gelecek mi? Guardiola yeni geldi. Belki onu değiştirirler. Eto'o var. Hani Eto'o gelmedi bayağıdır. Böyle paket gelebilir. Great Midfielders diyor. Iniesta, Matthäus. Matthäus da bu ara çok geldi. Yani hem böyle epik kartı geldi hem Big Time kartı geldi. Bakalım Roy Keane de yine olabilir demişler. Bakın bunu da mesela farklı biri tasarlamış. Evet, burada yine bir Player of the Week tahmini. Bu arada Luke Shaw niye CB yazıyor burada bilmiyorum. Şimdi dikkatimi çekti. Ya dediğim gibi büyük ihtimal Rodri Gnabry gelecek. Gerçi diğer paketle aynı mıydı bunun içeriği bilmiyorum arkadaşlar. Bayağı hani fotoğraf bulmaya çalıştım bir yerlerden. Bilmiyorum hani hangi kaynak sağlam, nereden bulduklarımız şey, bunları da çok bilmiyorum. Burada futbol puanlarıyla alabileceğimiz oyunculardan Hazard, Cuadrado ve Chalobah gelecekmiş arkadaşlar. Bu kesin bilgi. Bu üçü gelecek arkadaşlar. Onu da birkaç yerde gördüm. Yine bakın burada Hazard'ın seviyesinin de çok yüksek olacağını göstermiş bize ama belki bu seviyeler tam olarak doğruyu yansıtmayabilir ama bu üç oyuncu gelecek arkadaşlar eFootball puanı mağazamıza.
Yine devam ediyorum. Bakın burada da yine transfer olan oyuncularla alakalı farklı bir tahmin. Mesela Sommer Bayern'e gitmişti. Skriniar Paris. Hector Bellerin Sporting Lisbon'a gitmiş. Cancelo. Yani Cancelo yüksek ihtimal gelecek. Sommer'i bilmiyorum. Bu ara o da bayağı geldi. Adaylı sözleşmeden de gelmişti. Skriniar umarım gelir. Çok istiyorum ben Skriniar'ı. Yani 97 değil de böyle 98 falan olsa güzel olur. 98-99. Enzo Fernandez gelebilir. Dünya Kupası'nda da damga vuran isimlerden biriydi. Sabitzer, Jorginho yine transfer olan isimler. Yani ben Felix'i de beklerim. Joao Felix. Onun da gelmesi bence lazım. Bu arada burada mesela Hakimi Paris kartı koyulmuş ama Hakimi gitmedi ki Paris'e. Chelsea'de kaldı Hakimi. Fenerbahçeli falan da ispanılmıştı ama Ronaldo ve Memphis Depay koyulmuş. Memphis Depay'ın da gidip gitmediğini bilmiyorum. Doğru da olabilir. Yine burada bakın transfer olan oyuncular. Gakpo gelebilir. O da Liverpool'a büyük umutlarla transfer oldu. Mane'nin yerini falan doldurması için. Trossard mesela Arsenal'a gitti. O da fena başlamadı Arsenal'da. Luis Suarez gelebilir belki. Hani eski topraklardan. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Ha, şurada bir resim daha kalmış. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi yine futbol puanlarıyla yine aynı isimler. Bu çok yüksek, aşırı yüksek ihtimal. %100'e yakın arkadaşlar gelecek. Bu 3 oyuncu. Yine burada farklı bir transfer tahmini var. Transfer adayı sözleşmesi. Mesela burada Ronaldo yok, Cancelo yok. Ya bence Cancelo falan gelir ama ya biraz aralara 3 yıldız sıkıştıralım falan derlerse de bu görselde mantıklı olabilir. 3 yıldız, 4 yıldız falan bayağı oyuncu var ama dediğim gibi buraya Ronaldo'yu koyabilirler. Ronaldo'nun çünkü paketini falan da çok getiremiyorlar. Herhalde anlaşmaları yok. O yüzden bence oraya Ronaldo eklenebilir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi tekrar söylüyorum, bakın bunu birkaç kere söyledim ama bunlar hani gerçekliği kanıtlanmış şeyler değil. Dediğim gibi hani tek kesin olan herhalde şudur. O yüzden hani bakalım bekleyip yarın göreceğiz neler gelecek ya da işte o tesadüfi anlaşma neyden olacak onu da bekleyip göreceğiz ama dediğim gibi az çok yakın şeyler de gelecektir. Mesela transfer olan oyuncular hani hazır devre arası transfer dönemi de bitmişken Konami bence de hani o transfer şeylerini, transfer oyuncularını getirir. Burada da eFootball Points'lerle alınabilecek 3 oyuncu da gelecekmiş diyelim arkadaşlar ve videoyu burada sonlandıralım. Evet, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum şimdiden. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Bakalım yarın nasıl bir güncelleme gelecek. Umarım güzel olur. Güzel etkinlikler gelir. Güzel oyuncular gelir.
Hepimiz de umarım böyle güzel kadromuzu da isteyeceğimiz oyuncuları çıkarabiliriz diyorum ve videoyu sonlandırıyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.